Kova ve yükselen kovalar, evet iyi ki doğdunuz kovalar. Artık sahne sizin. Gözlemlerinizi yaptınız, artık kendinizle ilgili yeniliğe adım atacaksınız. Yeni bir eğitim olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni farklı bir ilişki olabilir gibi gibi. Ama kendinizi bu ay artık değiştirme zamanınız geldi. Ayın yirmi üçünde de bir dolunay var ve bu sizin ortak kazançlarınızı değiştirecek. Yani yeni bir ortaklık verebilir. Yeni bir kazanç kapısı olabilir. Birinden borç almak, borç vermek olabilir. Bankadan kredi çekmek olabilir. Vergi olabilir. Nafaka olabilir. Eşinizden gelen paralar olabilir. Buralarda bir hata yapıyor olabilirsiniz ve sistem size bu hatanızı gösterecek ve sizi bunu çözmeniz için aslında güçlendirecek. Devamında kendi kazancınızla ilgili gündemleriniz olacak. Daha fazla nasıl kazanabilirim, kendime daha fazla kaynak nasıl yaratabilirim gibi ya da şu da olabilir, aynı şekilde kendi değerinizi sorgularsınız. Nasıl kendime katkı olabilirim, daha nasıl özgür olabilirim, daha rahat olabilirim gibi gibi gündemleriniz olacaktır. Sevgiyle kalın.